Merhaba arkadaşlar, Valer kanalındasınız. Bugün Windows 10'da ses çıkışı yok hatasını çözmeyi göstereceğim. İlk yöntem ayarlar, güncelleme ve güvenlik, sorun giderme, gelişmiş sesi seçin ve tamamlanmasını bekleyin. İşte ikinci yöntem. Hizmetlere gidin, Service yazın. Windows Audio'yu bulun, sağ tıklayın, özelliklere girin. Başlangıç türünü otomatik yapın, uygula ve tamama basın, sonra yeniden başlata tıklayın. Bu işe yaramazsa ses ayarları, ses denetim masasına gidin. Sağ tıklayıp devre dışı aygıtları gösteri işaretleyin. Sonra istediğiniz aygıtı seçin. Varsayılan olarak ayarlayın. Sağ tıklayıp varsayılan aygıt olarak belirleyin. Hala çalışmıyorsa aygıt yöneticisini açın ve ses aygıtlarını bulun. Hoparlör çıkışını görüyorum. Sağ tıklayıp sürücüyü güncelleyi seçin. Gerekli sürücüleri seçin. İleriye tıklayın, güncelleme başlayacak. Son çare, aygıtı devre dışı bırakıp yeniden etkinleştirin, sonra bilgisayarı yeniden başlatın. Ben Valer'dim. Hoşça kalın.